Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Yay burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım Yay burcunda bu hafta neler olacak? Aşk hayatı, iş hayatı, sağlığı, istedikleri, istemedikleri ne varsa hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakıyorum biliyorsunuz. İlk 4 kartı seçip yorumlayacağım. Sonra eşleştirerek diğer 4 kartımıza bakacağız. Her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk 4 kartımızı seçelim. Şu ilk kartımız. Şu ikinci kartımız. Üçüncü kartımız. Bu da dördüncü kartımız arkadaşlar. Evet, Yay burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımıza bakalım. İlk kartımız kılıç onlusu. Gördüğünüz gibi sırtında bir sürü kılıçla yerde yatan bir arkadaşımız var. Ama güzel olan taraf şu, siyahlık bitiyor. Artık yepyeni bir gökyüzü doğuyor. Bu şu demek arkadaşlar, bu haftaya dibe vurmuş bir şekilde girseniz de hızlıca ayağa kalkacaksınız ve yolunuza devam edeceksiniz arkadaşlar. Karanlık günler bu haftayla itibariyle sizin için bitmeye başlayacak. Daha aydınlık günlere basamakları hızlı hızlı atlayarak gireceksiniz arkadaşlar. Arkamızda, sırtımızda bir sürü kılıç darbesi var. Bunların zaten çoğunun ne olduğunu, neden olduğunu, kim tarafından olduğunu biliyorsunuz. Bu kartımızın anlamı şudur. Bir dibe vuruşluk ama şunu bilin, bundan daha kötüsü de olmayacaktır. Vurduğunuz dip en son noktasıdır arkadaşlar. Dediğim gibi yavaş yavaş yükselmeye başlayacak. Pardon, hızlı hızlı yükselmeye başlayacaksınız. En azından sevindirici bu. Bu haftaya böyle başlıyoruz. Bakalım ki hızlı, dediğim gibi gerçekten hızlı bir şekilde başlıyoruz. Hatta Sırtımızdaki kılıçlar bu sefer elimizde ve rüzgara karşı hızlı bir şekilde dört nala gidiyoruz arkadaşlar. İntikam zamanı mı diyeyim? Yaşadıklarımızı biz de yaşatacağız mı diyelim. Neyse artık yapacaklarınız bir an önce ve hızlı bir şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Çünkü kalktık, atımıza bindik, zırhımızı kuşandık. Biz de artık mücadeleye katılıyoruz. Bu dibe vurduğumuz yerden hızlı bir şekilde kalkarak arkadaşlar. Aynı zamanda özellikle iş teklifi ya da işiyle, kariyeriyle ilgili haber bekleyen yay burcu arkadaşlarım varsa hiç beklemedikleri anda ve çok kısa bir sürede içinde o güzel haberi alacaksınız. Ama tabii almak yetmeyecek. Çok iyi bir de mücadeleye gireceksiniz. Bunu da söylemiş olayım size. Hayatınızda çok hızlı gelişmeler cereyan edecek arkadaşlar. Bu yüzden lütfen elinizden kılıcı hiç ama hiç indirmeyin. Yattığınız yerden de bir an önce kalkın ve hazırlanın. Çünkü yepyeni bir mücadele sizi bekliyor. Özellikle kariyerinizde, bunu da söylemiş olayım. Aynı şey aşk hayatınız için de geçerli. Dibe vurmuş bir durumdan hızlıca kalkacaksınız. Mücadelenize devam etmek zorundasınız. Bakın edeceksiniz demiyorum, etmek zorundasınız. Ki kader çarkıda tam nokta atışı bir fal çıktı diyebilirim. Artık kaderiniz sizin için dönüyor arkadaşlar. Kader çarkı sizin için dönmeye başlayacak. Bu kartımız bize direkt şunu söylüyor arkadaşlar. Hazırlık, gelişim ve ürün alma döngüsüdür. Artık bu yaptıklarımızın karşılığını özellikle ilişkilerimizde de almaya başlayacağız. Sorumluluklarınızın altında ezildiğinizi hissedebilirsiniz arkadaşlar ama almış olduğunuz sorumlulukları sizi zorlayabilir ama bunları kimse size dayatmadı. Siz bunları bilerek ve isteyerek seçtiniz arkadaşlar. O yüzden biraz şikayet etmemeniz gerekiyor. Çünkü bilerek ve isteyerek taşıyoruz bu yükü. Ama şunu da sakın unutmayın. Şu an o sırtınızda kambur gibi duran yükler zamanı gelince, hani kader çarkınız dönecek dedik ya, zamanı gelince başarıya, zirveye ulaşmak için o taşıdığınız yükleri, aldığınız sorumlulukları çok büyük bir basamak olarak kullanacaksınız arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Şansınız artık kapınızı çalacak tekrardan. Etrafınıza çok iyi bakmanız gerekiyor. Çünkü size böyle fırsatlar dizi dizi sunulmaya başlayacak. Bunların en iyisini değerlendirmeniz gerekiyor. Hangi yöne gitmek istiyorsanız hayatta ki dört nala gideceksiniz, bunu da sakın unutmayın. Rotanızı o yöne çevirmeniz gerekiyor arkadaşlar ve mutlaka da gitmelisiniz.
Wow, gerçekten çok güzel çıktı kartlarınız. İlk 3 kartınız. Yani bir yere yatıyorduk, kalktık ve kaderimiz bizim istediğimiz yönde değişecek. Şu an aldığımız sorumlulukların altında ezilsek de arkadaşlar her şey bizim istediğimiz gibi olacak. Aşk hayatınızda da her şey yolunda gitmeye başlayacak. Ama geleceğini, ilişkinizin geleceğini etkileyecek çok önemli bir karar verme zamanının yaklaştığını söylüyor bu kartımız. Çok önemli bir karar vermek zorundasınız. Kusura bakmayın arkadaşlar, <laughs> kızım geldi, yarıda kesmek zorunda kaldım. Dediğim gibi aşk hayatınızda çok ama çok önemli bir karar vermek zorunda kalacaksınız. Bu da tamam mı devam mı olacak ama bu kararı bilerek ve isteyerek seçeceksiniz. Bu yüzden sonuç ne olursa olsun şikayet etmemeniz gerekiyor. Ama şunu diyebilirim, artık kaderimizin döndüğü noktadayız. Gerçekten özür dilerim, kızım biraz böldü. Arkadaşlar değnek üçlüsü, burada gördüğünüz gibi bir tüccar arkadaşımız var. İki tane değnek arkasında duruyor sağlam bir şekilde, biri de elinde sımsıkı tutuyor. Gönderdiği gemileri yüklemiş, çalışmış, emeklerinin sonucunu <laughs> alacak mı bunu bekliyor. İzliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ufkumuz çok açık. Yani karanlık günlerden nasıl aydınlık günlere geçeceğimizin gidişatını şu iki kart zaten bize söyledi arkadaşlar. Emeklerinizin sonucunu, karşılığını almanın mutluluğunu yaşayacaksınız arkadaşlar. Bu yüzden çok ama çok güzel bir dönemde olacaksınız. Gelecekle ilgili planlarınıza biraz ara vermeniz gerekiyor. Şu an, yani o an geldiğinde gücünüzün keyfini çıkarmanız gerektiğini söylüyor bu kartımız bize. Ve arkadaşlar önünüze açılan güzel geleceğin de farkına varmalısınız artık. Evet, ilk 4 kartımız çok güzeldi. Yani çok güzel anlattı bize her şeyi. Gördüğünüz gibi kara bulutlar yaptığı iki tane, yapacağınız iki tane adımla nasıl değiştiğini, nasıl güzelleştiğini gördünüz. Bakalım 4 kartımız, diğer 4 kartımız bize neler söyleyecek ama paylaşmadan önce diğer 4 kartı size bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini yazacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza, haritanıza bakabilirim arkadaşlar ki bu dönem gerçekten çok talep var yıldız haritasına, kesin ve net sonuç verdiği için özellikle ilişkilerle ilgili.
İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımda şu noktaya geldim. Barışma ya da boşanma olacak mı? İşte partnerim beni aldatıyor mu? Aldatacak mı? Aklında başka birisi var mı? Bunun gibi ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını size verebilirim arkadaşlar. Yeter ki bana ulaşın. Takip de edebilirsiniz. Oradan da Instagram hesabından da ara ara çekilişlerim oluyor. Siz de katılmaya olursunuz. Tılsım Prensi, gerçekten kara günlerimiz bitiyor arkadaşlar. Gerçekten aydınlık günler tekrar tekrar başlıyor. Tılsım Prensi de bize parayla ilgili, özellikle parayla ilgili çok güzel haberlerin geleceğini ve bir erkek tarafından getirileceğini söylüyor. Gerçekten maddi sıkıntılarınız varsa da bitecek. Genel yorumuna gelirsek arkadaşlar kartımızın, Tılsım Prensi bize diyor ki hayatın size sunmuş olduğu olanaklardan sonuna kadar faydalanmalısınız. Ama hayatta her zaman her şey mümkün olmayabilir. İniş çıkışlar da olabilir. Hani bunları göz ardı etmemelisiniz. Amaçlarınızı belirlerken zor olanı değil, zor olanı göz ardı etmelisiniz. Amaçlarınızı belirlerken zor olanı seçmek yerine akıllıca ve ulaşılabilir olanı seçmeye dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Daha huzurlu, daha mutlu olursunuz. Bu yüzden bunu söylüyor. Dediğim gibi parayla ilgili sıkıntılarınız varsa bitecek. Partnerinizin sıkıntıları varsa parayla ilgili bitecek. Aynı zamanda eşinizin maddi açıdan borcu ya da işleriyle ilgili kötü giden durumlar varsa arkadaşlar, gördüğünüz gibi kılıçların üzerine çok güzel bir kart geldi. Bu da bitecek. Bunu söylüyor. Yani maddi sorunlarınız bitecek. Parasal anlamda bütün girişimlerinizden karlı çıkacaksınız arkadaşlar. Çok sevindim. Özellikle hani iş hayatınızla ilgili sorunlarınız varsa o kara günleriniz bitiyor. Yerini aydınlık günler alacak. Ki bu dönem gerçekten buna çok ihtiyacımız var. Gelelim. Ya şunu da söyleyeyim. Partneri tarafından aldatılan yay burcu arkadaşlarım, hani dibe vurdunuz dedim ya, geri dönüş olacak mı derseniz geri dönmesin. Çünkü prensiniz de çok kısa sürede karşınıza çıkacak. Size bu kılıçların hepsini, o dibe vurulmuşluğun hepsini unutturacak arkadaşlar. Aşk hayatınızdaki müjdeyi de vereyim. Ex partner geri dönmeli mi? Bence dönmemeli.
Oh, arkadaşlar gerçekten dönmesin. <laughs> Gerçekten kupa onlusu en güzel, yani insanın içini açan en güzel kartlardan bir tanesidir. Baktığınızda gerçekten ebedi mutluluğu görebiliyorsunuz. Hayatta her hissettiğiniz olumlu gelişmelerin gerçekleşeceğini söylüyor bu kartımız. Ama hepsi olmayabilir. Bunun nedeni de üzerinizdeki baskı ve hırstır arkadaşlar. Buna dikkat edersek her istediğimizde alırız ve yaparız. Çünkü isteklerimize dört nala gidiyoruz ve mücadelemize kazanacağımızdan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda mesleki açıdan size göstermiş olduğunuz uyum sayesinde çok güzel bir fırsat verilecek. Bu fırsatı da çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Başarıya daha iyi, daha yakın olmanız için. Aynı zamanda arkadaşlar özellikle evli çiftlerimizin için sesleniyorum buradan. Evli yay burcu arkadaşlarıma, evlilik hayatınızdaki sorunlar tamamen bitecek. Gördüğünüz gibi huzurlu döneme tekrardan döneceksiniz ve hızlı bir şekilde, özellikle üçüncü şahıslar varsa ve bunlarla mücadele ettiyseniz, ki bu partneri olan arkadaşlarım için de geçerli, çabalarınız boşa çıkmayacak ve istediğiniz sonucu alacaksınız. Aşk hayatınızda da, iş hayatınızda da, yeter ki fırsatları iyi değerlendirelim. Bakalım bir sonraki kartımız bize neler söyleyecek. Kader çarkı. Bir kıyıdan başka bir kıyıya giden bir çifti, bir aileyi görüyorsunuz arkadaşlar. Kılıç altılısı, bu kartımız bize refaha, huzura erişin simgesidir. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim, boşanma arifesinde olan ve isteyen çiftler için de söylüyorum bunu. Hani bilerek ve isteyerek anlaşmalı ayrılan çiftler için de söylüyorum ya da bunu isteyip dile getiremeyen arkadaşlar için de söylüyorum. Boşanmanız olacaktır. Çünkü yepyeni bir yol ayrımı gelecek. Ama bizim için en önemlisi bu dediğim 10. 11. planda neredeyse. Daha önemlisi kaderimiz gerçekten bizim için dönüyor. Yepyeni bir hayata yelken açıyorsunuz arkadaşlar. Bunu söylemiş olayım size. Dediğim gibi bu kıyıdan yeni bir kıyıya geçeceksiniz. Yapmanız gereken en önemli şey bu kıyıda hiçbir şeyi geride bırakmamanız. Şöyle geride bırakmamanız. Yani kafanızı dönüp ya ben şunu unuttum mu, şunu da yapsa mıydım, keşkeleri bırakmayacaksınız.
Net bir set çekeceksiniz ve işlerinizi de yarım bırakmayacaksınız arkadaşlar. Çünkü geçeceğiniz yeni kıyı gerçekten sizin için çok refah olacak, çok sakin olacak ve çok huzurlu olacak. Bunu değerlendirin derim. Ayrıca yeni bir ortama girebilirsiniz. Bu ortama bir arkadaş aracılığıyla gireceksiniz arkadaşlar ve kaderinizdeki o kişiyle de o gireceğiniz yeni ortamda tanışabilirsiniz. Bunu da söylüyor bu kartımız bize. Aynı zamanda bozulan ilişkileriniz varsa da düzeleceğinin de habercisidir. Yeni ve ferah bir ortama geçerseniz eğer, bu da şu demek oluyor. Kaderinizde sizi kötü etkileyen insanlar var hayatınızda özellikle. Bunları geride bırakmanız gerekiyor. Gelelim son kartımıza. Son kartımız Değnek Kraliçesi. Arkadaşlar Değnek Kraliçesi gördüğünüz gibi bir tarafta piramitlerimiz var, bir tarafta uçurum var. Bir elimizde değnek var, diğer elimizde de ayçiçeğimiz var. Mücadelelerimizin zirvesine çıkmamıza tek bir adım kaldı. Bunu söyleyebilirim. Ama ne olursa olsun bereketimiz elimizde. Bunu da söylemiş olayım ve arkamızda da bir sürü bereket var. Yani dediğim gibi emeklerimizin karşılığını almakla kalmayacağız. Fazlası da gelecek. Ama bizim kendimizi törpülememizi söyleyen karttır. Kartlardandır Değnek Kraliçesi. Diyor ki bize manevi gücünüzü sağlayamıyorsunuz. Eleştiriye ve beğenilmemeye de açık değilsiniz. Nasıl desem, bu hassas döneminizde arkadaşlar enerjinizi hayatınızdan zevk alacağınız olaylara yönlendirirseniz daha başarılı olursunuz ve kendinizdeki yetenekleri başkalarını etkilemek için değil, hayatınıza yön vermek için kullanmanız gerektiğini söylüyor. Düşmanlarınızı da ne olursa olsun, ki kara kedi orada kötü kötü <laughs> bakıyor, etkisiz hale getireceksiniz arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Özellikle erkek yay burcu arkadaşlar için söylüyorum. Kraliçeniz doğru insan, doğru kişi, ufkunuzdaki insan doğru kişi. Lütfen onu üzmeyin. Siz de biraz onu anlamaya çalışın arkadaşlar. Ve emeklerinizin karşılığının boşa çıkmadığını göreceksiniz partnerinize karşı.
Evet, kanalıma abone olup yorum yaparsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Aynı zamanda Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Sormak istedikleriniz ya da ne kadar soru varsa kafanızda hepsinin cevabını gerek yıldız haritanızdan gerek tarot falınızdan size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın. Koronavirüsüne de çok dikkat edin. Kölesi olmayalım. Tedbirlerimizi alalım. Gereken neyse yapalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.